Ben yürümek istiyorum burada. Yürü. Yürü. Ayağa kalkabilirsen. Yusuf yardıma gel. Ben de bayağı. Aa. Yusuf koş.
Ne oldu Yusuf'cum? Yoruldu. Buna. Hadi.
Yavaş.
Yavaş, hızlı, hadi hızlı.
Hadi hızlı.
Hadi dönün gençler, hadi.
Yusuf durma. Anne Yusuf niye turbo yapacak?
Hadi hadi hadi.
Ya ben çizimi vuruyor.
Ne?
Allah Allah.
Aa! Hadi hadi hadi, hızlı hızlı hızlı.
Sen de çevir.
Hızlı hızlı hızlı. Baba biraz çevirsene. Baba biraz desteğe ihtiyacımız var.
Ben dayanamıyorum.
Destek ekibi geldi, destek ekibi.
Pedallar çıldırdı.
Hadi baba, hadi baba. Hadi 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 hadi.
Hayatım
<laughs> Yusuf'un enerjisi bitmiş artık.
Bir şey diyeceğim. Çevirme, çevirme. Çok, çok yavaş. Çevirme, çevirme. Oğlum bir saat. Aa,
Hadi bakalım.
Yusuf şu değil mi? Hangisi?
Hadi Hilal, Sare, hadi Sare yapabilirsin. Hadi Sare. Sen başarabilirsin Sare.
Anne ben sana yardım edeceğim.
Hadi yardım et.
Oradan geliyorum.
Tamam bakıyorum hadi.
Oo, çok güzel. Merhaba. Sen kaymadın ama.
Kargo geldi. Yüzden kaydım.
Aa.
Kargo geldi.
Kargo geldi. Paket yerine ulaştı.
Anne hadi gel.
Hadi sallanın bakalım. Hadi. Tamam gel Sare. Gelsene. Oo. Hadi sallanın bakalım.
Ben sallamayı bilmiyorum.
Tamam ben seni sallayacağım. Sare gel buraya Sare. Sare. Gel sen de sallan gel. Evet Yusuf Efendi sallanmayı bilmiyormuş. Onu o yüzden sallayacağız mecbur. <laughs> Başımıza bela oldu. <laughs>
Anne dört kuzen arasında sadece ben hızlı sallanabiliyorum ayaklarımla.
Oo.
Anne. Tamam. Anne.
Heh.
Anne hangimiz daha hızlı?
Hilal. <laughs> Hilal jet.
Ben.
Hilal jet gibi gidiyor.
Anne ben.
Hele Sare. Ama bence en hızlı Yusuf sallanır Yusuf.
Anne hızlı hareket et.
Bence en hızlı Yusuf sallanır. Ya hayır vurma tamam işte. Seni var ya yayın edeceğim herkese. Teyzesine vuruyor diye seni herkese yayın edeceğim. Bin salıncağa hadi. Bin şu salıncağa.
Bilmiyorum.
Ben biniyorum. Ben bineceğim. Ben bineceğim.
Bir şey diyeceğim. Biri bana yardım edebilir mi?
Ne için? A
Ne için? Şey, oradan çıkarken çok zorlandım. Asla düşüyordum.
Asla.
Ya anne dalga geçme benimden. Gerçekten düşüyordum.
Tamam çıkabilirsin ama sen başarabilirsin.
Şeydi. Ay ay.
Evet ekip geliyor ekip.
Arkamdan gel tutarsın şunu beni. Tamam. Böyle Sare oraları değil şu şeyleri yapacaksın. Düşme. Tamam. Teyze Sare çekildi mi?
Evet sen de gel.
Gel.
Oo, nasıl güzel bir gelişti öyle.
Ben saymadım.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Parkur.
Parkur, wow, mantıklı.
Ben sen.